Evet arkadaşlar, hayırlı huzurlu günler dileyerek e, bugün e, şu ceketi sileceğim arkadaşlar. E, silecekken aklıma geldi. Hadi dedim çekim yapayım ben. Belki gençlerden bilen bilmeyen olur, görmek isteyen olur diye aklıma geldi. E, eskiden e, annem çok silerdi böyle arkadaşlar. Eskiden tabii kuru temizleme yok. Makinelerde e, narin hassas yıkama yok. Hatta e, otomatik makine de yoktu. Anacığım böyle e, devamlı silerdi. Çünkü yakadır, kol ağzıdır. E, ister istemez kirleniyor. E, bunlar da sık yıkanınca kötü olan bir şey olduğu için arkadaşlar bu şekilde böyle hep silerdi. Şöyle arkadaşlar e, suyun içine de sıvı deterjan ve biraz yumuşatıcı kattım ben. Kışın arkadaşlar içeride sobanın üzerinde sular kaynar. Hışır hışır sesleri, bir tarafta divan. Şöyle aklıma geldi de annem oturmuş. E, paltoları, ceketleri e, sildiği aklıma geldi arkadaşlar. Dedim ben de e, çekmek istedim. Belki bilen bilmeyene bir fikir olur diye arkadaşlar. Böyle silerdi rahmetli. E, ve kıştan çıkarken de e, şey yapardı, elinde yıkardı, askıda kurutur, öyle kaldırırdı arkadaşlar. Böyle tertemiz yıkanmış gibi düğme yanlarına, etek uçlarına, kol ağızlarına şu şekilde şöyle sürerek arkadaşlar silebilirsiniz. Altına da ıslaklık geçmesin diye kalın bir şey serebilirsiniz arkadaşlar. Sonra da bir ütü bastım mı mis gibi arkadaşlar tertemiz olur. Hatta bazen yani tabii kendime mi öyle geliyor ama dolmuşlarda, tramvaylarda bazen böyle bir bir ceket şey kokusu sanki pis pismiş gibi bazen öyle kokular gelir. Belki de bana öyle geliyor bilmiyorum ama e tabii bunlar da ister istemez terleniliyor. Toz, kir. Şu şekilde çevirerek Şimdi arkadaşlar ceketimizi hafif şöyle bir ütü basalım arkadaşlar. Ee, şimdi de çok güzel ütüler var ama hani bezsiz falan da ütüleyebilirsiniz belki. Ha, ben gene de e, çünkü koyu renk özellikle siyah e, böyle kumaşlarda ütü parlaklık veriyor arkadaşlar. Şöyle bir bez koyup üzerine ütüleyelim. Şimdi arkadaşlar bu kol kısmını şurayı ütüledikten sonra burası düzgün durması için şöyle bir bez veya bir yazmayı şöyle altına elinize alıp üzerine de bezimizi örtüp buraya ütü basalım arkadaşlar. Şu omuz dikişine kola. Evet arkadaşlar, tabii ki çoğu kimse bilir ama gençlerden pek kumaş pantolon ütülemesini bilen olmuyor. Ee, veya nasıl ütülenir diye soran da çok oluyor arkadaşlar. İlk önce ütümüzün ayarını düşürüp e, parlaklık vermemesi için e, şu şekilde bir önce şuralarına bir ütümüzü basalım.
Şimdi arkadaşlar kum pantolonumun kumaş izini burayı katlayıp aynı kendi izinin şeklinde önce düzgünce düzleyelim. İki tarafını da yapıp şöyle bu tarafı bir katlayalım, altına ütüleyelim. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle kumaşın ütü izini düzgünce aynı iz olacak şekilde katlayalım. Şimdi buraya çok hafif bir ütü basacağım. Şöyle. Çünkü buraya izi, izi için kuvvetli ütü bastıracağım için kumaşımız e, parlamasın arkadaşlar. E, hafif ütüyle düzledikten sonra ıslak ütü bezimizi şu şekilde yayıp şöyle şimdi düzleyerek izimizi çıkaralım. Burada en ufak kaydırma olmaması lazım arkadaşlar. Kayarsa buradaki iz çift iz olur. O da e, görüntü açısından e, çok kötü olur. Bu çok önemli. Buranın izi çok dikkat etmelisiniz. Kaydırmadan tek iz olması lazım.